Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar de. Azra. Merhaba de.
İyi be.
Bugün sizlerle birlikte kardeşimle saklambaç oynayacağız. Hadi gel. Evet, ilk kim ebe olsun, ben olayım mı?
Mama, ben olayım.
Tamam. Evet, ilk kardeşim ebe olmak istedi. Azra, buraya say. Ben de saklanacağım. Arkadaşlar beni bulamıyor. Kış, kış. Evet. Hayır. Azra gene mi sen ebesin? Ha evet, sen ebeydin. Say hadi. Say. Dur, daha saklanamadım. Say. Saysana. Ya baktın ama sayma. Dur bekle, daha saymadım, gel. Bekle, gel buraya, daha saymadım. Azra buraya gel daha. Azra'cığım bak. Gelsene. Ama daha. Neyse arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bakalım içeride mi? Buraya bakayım. Nerede, nerede ya? Ebe sen.
Gel.
Sobe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yani Bu arada arkadaşlar bu son turumuz. Nerede bu kız ya?
Buldum seni, buldum seni. Sobe. Hadi Azra, video bitti. Arkadaşlara bay bay diyelim. Gel. Azra. Hadi gel arkadaşlara bay bay diyelim. Hadi gel yanıma otur. Bay bay diyeceğiz.
Bye bye.
Bay bay.